Bugün dağıtacağımız kovanlar bizim yapmak istediğimiz her şeyin aracı. Amaç sizin maliyetlerinizi azaltmak, teşvik etmek, bereketini arttırmak, organizasyonu yapmak. Yani Balıkesir'de kötü balcı yoktur. Balıkesir balın en iyisini üretir. Balıkesir'den balı al, sıhhati bul diyen bir altyapıyı hep beraber oluşturmamız lazım. Kovan sayısını arttıralım. Önümüzde engeller varsa bu engelleri aşalım. Biz şu anda bir çalışma başlattık. Avlu diye merkezimizde e, bal evini açıyoruz. Yani Allah nasip ederse üreticimiz bize teslim ettiği ballarını biz onlar adına satmayı planlıyoruz. Bir de bal orman yapıyoruz. Allah nasip ederse Kaz Dağları'nın eteklerinde bir bal orman projemiz şu anda Orman Bakanlığımızda sorunlarımızı açtık. Edremit Belediyesi Tarım İl Müdürlüğümüzle beraber herhalde bir buçuk iki sene içerisinde o da net bir şekilde hayata başlamış olur. Kovanlarınız hayırlı olsun. Allah bereketli işler yapmayı nasip etsin. Kazandığınız para memleketimize, milletimize hayırlı olsun. Daha çok işe dönüşsün, daha çok faydalı olsun diyor. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Çok memnunuz. İlgileniyorlar yani. Bizle de ilgili arıcılar, bütün arıcılarla ilgileniyorlar yani. Kovanlarımız çok güzel. Kış içinde, yaz içinde çok arı için çok sağlıklı yani. Allah razı olsun başkanımızdan. Allah başımızdan eksik etmesin yani.
Balya'dan geliyorum. Arıla uğraşıyorum yıllardan beri, otuz otuz beş yıldan beri. Allah olsun bu başkan bize çok yardımcı oluyor her yönden. Arı yeminden, arı kovanından. Güzel. Hoşumuza gitti. Daha da destek isteriz yani adam başkandan.